Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün de Clash Royale'de böyle bir desteğiyle oynuyoruz.
Ay Ergün aradı. Cevap veremedim ona. Yok, kapanmıyor, üşüdü.
Bakalım ne yapacağız. Haydi başlıyoruz.
Kimden yapıyorsun Erkan?
Kayıt yapıyoruz.
Ne bu Erkan bunu oğlum bu.
Evet.
Çiziliyor sonra buralar.
Hayırlısı artık.
Erkan.
Hayırlısı bakacağız. Bakacağız hayırlısı.
Kimden
Hayırlısı arkadaştan bakacağız. Ve attı, dediğimiz gibi oldu ama biz geç kaldık ve maalesef çiçim olduk, piçim olduk. Oradan da zıplanır mı ya? Allah Allah. Oradan da zıplanmaması lazım idi ama nasıl olduysa şimdi nasıl tutacağım bakalım dostum. Dostum onu o yedilik adam tutamaz onu be. Koçum benim be. Geliyor be. Vuruyordu, gol oluyordu. Vurdu, gol oldu. Vurdu, gol oldu. Vurdu, vurdu, gol oldu. Biz böyle tutarız. Evet, yani sen biraz bize ufak geldin.
Diyor ki veriyorsun diyor.
Oradan da atağa çıkıyoruz.
Ondan sonra alıyorsun acayip kilo diyor.
Evet, evet, bu neydi böyle anlamadım ha.
120 kiloya çıktım ben diyor başım.
Allah Allah, boyu 10 metre. Şöyle bir şey yapalım, atalım, hem oraya hem oraya vursun. Evet. Şimdi ne edeceğiz? Şöyle edeceğiz. Sonra bu buna şok olmadan vuracak. Sonra bu gidecek, ona vuracak. Oradan gelecek. Valkür çıkacak. Ya sen ne yapıyorsun arkadaş? Sen kiminle dans ediyorsun ya? Sen yedilik adamla kiminle dans ediyorsun? Biz artık şöyle bir ağır gelelim. Ağır gelelim. Ağır gelelim.
Acıktım.
Gel bakalım sen şöyle bir hopla zıpla. Heh. Evet, sen ona doğru giderken biz de seni şöyle bir durduralım. Hatta şöyle o atmadan önünde yaşıyor. Ona da vurur, orayı da alır mısın sen? Evet, kardeşimiz hızlı geliyor, atak oynuyor. İyi geldiğini zannediyor ama bilmiyor ki karşısında senelerin topçusu Maradona'nın olduğunu unuttu.
Kardeşimize GG, GG geçmiş olsun. Geçmiş olsun, hayırlı olsun. Böyle vurdurtturmadan yapacaktık onu ama neyse. Olsun. Adip Transformers'mış. Biz de Transformers'lar gördük ve Adip. Adip, Adip. Evet, 4225 yapıp sandığımızı açacağız. Evet, onluk bu geldi. Bu bize birazcık MRT. Mr. T geldi. Mr. T. Mr. T senden bekleyelim hamleni. Mr. T hamle yapsana. T, O, T, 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 T. T'nin 7'lik şeyi var. Bakacağız, yürüyeceğiz. Bakalım arkasına ne atacaktı? Evet, arkasına onu attı. Ondan sonra buz büyücüsü attı. Kim vurursa gol olurdu. Oha, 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 oha. Oha diyorum, başka da bir şey demiyorum. Oha diyorum, başka da bir şey demiyorum. Gel buna gel, buna gel, buna gel, buna gel. Bana geldi, beni dinle, beni al. Vurmasaydın iyiydi be Cani. Vurmasaydın iyiydi be Cani. Cani vurmasaydın iyiydi be Cani. Bir kere böyle. Evet. Bundan birazcık sıkıntı yaşayacağız kesin. Mr. T'den sıkıntı yaşayacağımız aşikar. Mr. T, Mr. T. Biz böyle şöyle gidelim. Ben birazcık aklı kafası karışsın biraz. Yanlış attık be. Ah be. Oho dostlar ağlar. İstanbul nerede olduk ya? Vurun artık şunu artık daha. Vurun da, vurun da, vurun da, vurun da. Hadi bizde sıra. Atak sırası bizde. Atamazsın, atamazsın, atamazsın. Oha be, oha be, oha be. Yuh artık diyorum. Başka da bir şey demiyorum. Yuh diyorum çocuklar. Başka da bir şey demiyorum. Barbarları da varmış. Yok artık, yok artık Rüştü. Rüştü biz atağa çıkacağız artık abi. Biz atağa çıkacağız yani. Sen dur bakayım çocuğum. Çocuğum sen dur bakayım çocuğum. Çocuğum ikisine bir vursaydık iyiydi çocuğum. Evet çocuğum. Ama bu da fazla oldu ya.
Artık sen de çok oldun ha. Sen birazcık çok oldun ha. Sabrımı taşırdım Mr. T. Mr. T seni Titi yaparım. Titi. Titi yaparım. Seni Titi yaparım çocuk. Mr. T. Öyle Titi olursun. Titi. Titilere gelirsin. Titi. Titi al sen de başına. Al başına. Al başa. Al başa. Al başa. Biz gidiyoruz. Mr. T. Tutan yok mu bizi Mr. T? Mr. T. Hadi canım hadi. Hadi Mr. T. Git. Klana geç. Sana şöyle bir emoji yapalım. Dans edelim. Ha ha hay diyoruz. Bu maçta kazanıp ödülümüzü alamıyoruz. Alamıyoruz. Son maçta. Son maç varmış. Haydi, haydi bir maç daha yapalım o zaman. Haydi haydi haydi. Hadi Not G Akiko. Akiko-san. Akiko. Ben bu sefer başlayacağım. Akiko'ya bırakmayacağım şeyi. Akiko Makiko. Makiko Maki. Bu ne ya? Akiko Makiko bu. O ne ya? O neymiş öyle? Gel buraya gel gel. Gel yeşil de buraya gel. Gel yeşil de buraya gel gel. Ne attın çocuğum? Aa. Şey attı. Oha diyorum. Başka da bir şey demiyorum. Oha diyorum. Başka da bir şey demiyorum. Ben bunu bir dünya turuna çıkartırım çocuk. Gel bakayım PK. PK gel PK. Dünya turuna çıkalım seninle PK. Ona gitmeseydin be çocuk. O herhalde yok olur orada ha. Yok olur mu? Oğlum bu nasıl vurdu ya? İyi gene biz daha çok vurduk ya. Biz orayı aldık gibi bir şey yani. He he. Akiko, Akiko, Makiko. Akiko, Makiko san. Akiko bak sabrımı taşırma Akiko. Akiko yeter Akiko. Suyunu çıkardın Akiko. Oho Akiko Makiko ya. Geldi gene. Vurdurtmayın, vurdurtmayın çocuklar. Vurdurtmayın çocuklar. Hadi at Pekkan'ı at. Pekkan'ı at. Lan Pekkan'ı at. Ben attım. Ben attım. Ben ne yapayım yani? Pekka'yı ben attım yani. Ben attım bana. Ne yapayım? Evet yani onun şeyi atması biraz kötü oldu tabii ki de ama bunu atalım mı diyorum. Gerek yok diyorum. Gel bakalım şöyle. Gel bakalım Akiko Makiko. Bunun arkasına atacağım ki arkadan gitsin. Şimdi büyülü okçu atacak o. Ben şöyle onun tepesine al sana.
Ha, Akiko Makiko. Akiko Makiko san. Gel bakayım böyle Akiko. Şunu da atalım da garanti olsun. Ama biraz bu da can sıkar ha. Akiko Makiko. Akiko Makiko. Tam da yerinde attık. Akiko Makiko. Son 19 saniye. Gole mi gidiyoruz? Gole mi gidiyoruz? Vurdu, gol oldu. Vurdu, gol oldu, artık yeter. Senden mi uğraşacağım oğlum? Vurdu, gol oldu. Al. Topu da buraya diktim. Artık top olan anlar artık. Artık yani. Al sana Akiko Makiko. Ne verelim? Al.